yüz yirminci sorumuz Aysun ve Mete aynı iş yerinde aynı maaşla çalışan iki arkadaştır. E, maaşlarını aldıktan sonra fiyatları aynı olan dizüstü bilgisayar almak istiyorlar. E, Aysun diyor yirmi T L'lik banknotlarla ödeme yapıyor. Mete elli T L'lik banknotlarla ödeme yapıyor. Bilgisayarları aldıktan sonra her ikisinin de maaşlarından geriye iki yüz seksen T L'si kalıyor diyor. üç binden fazla olduğuna göre arkadaşlar. üç bin T L'den fazla olduğuna göre herhangi birinin maaşı en az kaç T L'dir? Arkadaşlar biri yirmi T L'lik, biri elli T L'lik banknotlarla yapıyorsa bu bilgisayarlar arkadaşlar aldıkları e, bilgisayarlar ne kadar onu hesaplayacağız. Bunların ortak katlarının en küçüğü kaç arkadaşlar? ona her ikisi birden bölünür, ikiye bölünür, sonra da beşe bölünür. Bir kere buradan yüz yapıyor arkadaşlar. Evet, beş tane yirmi lira, iki tane de elli lira yüz yapar. Arkadaşlar <clears throat> bilgisayarın e, fiyatı ne olması gerekiyor arkadaşlar? yüz T L'nin katı olması gerekiyor. Geriye arkadaşlar iki yüz seksen T L'leri kalıyor. yüz T L'nin katı. Herhangi birinin maaşı en az kaç T L'dir diyoruz arkadaşlar. Şimdi bir, bu soruya çok farklı alternatifler oluşturabilirsiniz arkadaşlar. En az kaç T L diyor. Örneğin üç bin yirmi lira olsa arkadaşlar. üç bin yirmi lira olsa iki yüz seksen T L geriye kalmışsa arkadaşlar çıkardık. dört, dokuzdan iki çıktı yedi, iki bin yedi yüz kırk. Bu olmaz arkadaşlar. Neden olmaz? Bilgisayar ne dedik? Çünkü biz yüz T L'nin katı. O zaman bu da olmaz arkadaşlar aynı mantıkla. Sonu seksen olması gerekiyor. üç bin seksen olsa arkadaşlar maaşları herhangi birinin. E, iki yüz seksen evet ceplerinde kaldı. Ne olacak arkadaşlar burada? iki bin sekiz yüz olacak. yüz T L'nin katı mı? Evet katı. O halde doğru yanıtımız B seçeneğidir diyoruz. Ya da şöyle düşünün arkadaşlar. iki yüz seksen ceplerinde kalıyor. Ha, demek ki burada ne olması gerekiyor arkadaşlar? Maaşlarını sonu seksenle bitmesi gerekiyor. Çünkü iki yüz sekseni çıkardığında yüzün katı olacak arkadaşlar. Sonu seksenle biten ve üç bin liradan fazla olan ilk sayımız hangisidir arkadaşlar? üç bin seksendir. Bu mantıkla da düşünebilirdiniz. Doğru yanıtımız bu soru için B seçeneğidir diyoruz.